Belki de bugüne kadar böylesine bir yere e, gelmedik. Son zamanlarda her hafta sonu bir yere geldik ama Erikli'deki Erikli Şelalesi'nin buraları mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Buralara biraz evet zorluklarla geldik ama mutlaka bu zorlukları kolaylaştırmamız gerekiyor. Sağ olsun çekimi yapan arkadaşın sayesinde elimizden kolumuzdan tutarak buraya indirdi. Ama ben bir dahaki sefere denize girebilecek şekilde belki de paçaları sıkacak şekilde geleceğiz. Şu suyun akış hızını alabiliriz isterseniz arkadaşım. Görüyorsunuz. Ülkenin her tarafı cennet. Emin olun hemen yakınınızda üç beş kilometre, on kilometre arkanızda çok güzel doğal zenginlikler var. Erikli Şelalesi'nde zor yollar tutmaya çalışıyoruz. Ayağımızı şuraya attık. Zor bir şekilde çıktık.